Biz de öyle geldik ama Allah razı olsun, teveccüh gösteren insanlar, heyecanlı insanlar bu şekilde dışarılara varıncaya kadar, salonlara varıncaya kadar doldurmuşlar. Tabii bu coşku, heyecanı inşallah Cuma günü yaşayacağız. Cuma gün şölen töreni gibi bir tören düzenleyeceğiz inşallah. Orada daha farklı olacak bir takım şeyler. Herkes kendini o heyecana hazırlasın. Şimdi gerek meclis üyelerimiz gerekse başkanım zorlu bir sınavdan geçti yaklaşık 8-10 gündür. Bir takım sıkıntılar çekildi. Biz bu sıkıntının tamamen dışındaydık, Allah var. Sadece geçmiş 10 gün içerisinde karşılıklı verimli olduğuna inandığımız bir şeyimiz oluştu. Karşılıklı toplantımız oluştu. Ondan sonra da biz tamamen kendi inisiyatiflerine bıraktık. Çünkü ilk gün toplantıda bizim inandığımız şuydu. Bu partiye emek veren arkadaşlarımız vardı, yürek veren arkadaşlarımız vardı. Bu partide çamur çeken arkadaşlarımız vardı. Dedik ki öncelik hakkı mutlaka onların. Yani biz şu an beklemedeyiz, bekliyoruz ama neticede burada çamur çeken ben de varım diyen arkadaşımız varsa, ben aday olmak istiyorum diyen arkadaşımız varsa bu parti sizin partiniz öncelikle. Belki şimdi bizim partimiz olmuş olabilir ama öncelikle sizin partiniz. Öyleyse bunların içerisinden bu insanları önce gönlünü alalım. Sonra hep beraber eğer bu kutlu, bu sıkıntılı yolda berabersek oturalım, konuşalım arefesinde dedik. Böyle bir tablo oluştu. Onlar da inanın belki Kula'daki Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihinde şey olmayacak. Belki bugüne kadar bahsi geçmediği şekilde bir yekün halinde, bir birlik halinde, bir yumruk halinde beraber oldular. Biz de şaşırdık. Yani bu ilgi ve alakayı, çünkü bunun hani bizim aday oluşumuzun şeklini aslında bunun adı kilimse bunun kilimini bu millet dokudu. Eğer bunun adı bir hamursa bunun hamurunu bu millet yoğurdu. Yani bu hale geldi. Daha sonra da istişarelerimiz noktasında bu yolda beraber yürüme kararları verilince hep beraber olduk. Bazı şeyler kolay değildir. Kolay da olmayacaktır. Çünkü hep bize soruldu. Dendi ki ben burada herkesin samimiyetine inanıyorum. Hiç bugüne kadar bizim gizlimiz saklımız olmadı. Buna kesinlikle inanın. Geçmiş AK Parti'nin sürecinde de bunun şeysi olmadı. Gizlimiz saklımız olmadı. Bizim beklentimiz sadece şuydu. AK Parti'nin bizim inandığımız gibi, bizim düşündüğümüz gibi, bizim uygun gördüğümüz gibi bir adayla gitmesi ve Kula'ya layık, Bu sadece AK Parti için de değil arkadaşlar. Gerek Milliyetçi Hareket Partisi, gerek Cumhuriyet Halk Partisi insanlarla seçime girip kazanan insanın kaliteli insan olmasını çok arzu ettik. Bu sebepten dolayı da biz AK Parti'den aday adayı olmadık zaten. Yani insanların kafasında sanki şu var. İşte AK Parti'nin adaylık sürecini bekledi. Biz AK Parti'nin adaylık sürecini beklerken ortaya düzgün bir aday çıkması için bekledik. Kendimiz, Allah sizi inandırsın ve yemin ederek de konuşuyorum. Belediye başkanlığı makamı beni heyecanlandırmıyor. Aklımda öyle bir makam hırsı ve hevesi de yok. Ama şartlar buraya getirdi. Şartlar bizleri buraya taşıdı. Bu bizle beraber olacaksa, çünkü Hüseyin Tosun bu memleketin en hayırlı insanı falan değil. Hüseyin Tosun'dan yüzlerce, belki Kula'da yaşayan 47 bin, 50 bin kişiden yüzlerce hayırlı olan insanlar vardır belki. Ama bu toplum bunu arzuladı. Bu toplum bunu öne çıkardı. Şimdi bu bekleme süreci içerisinde de bizim beklentilerimiz gerçek olmayınca biz dediğim gibi AK Parti'den eğer öyle bir düşüncemiz olsa aday aday olurdu. Farklı şeyler olurdu. Ama artık bunlar gerçekleşmediğinde Milliyetçi Hareket Partisi noktasında herhangi bir şeyimiz olmadı. Arkadaşlarla en sona kadar o günler içerisinde kimseyle dirsek temasında da bulunmadık. Öyle mi başkanım? Kimseyle dirsek temasında bulunmadık. Ne zaman ki bir takım şeyler sonuçlandı, parti de kendi içerisinde bir yokladı. Yokladığında da evet bu halk bunu istiyor. Bunun hamurunu zaten bu halk yoğurdu dedi. Bu isimler öne çıktı. Ondan sonra da hep beraber birlik beraberlik içerisinde inşallah içeriye hiçbir virüs sokmadan, içeriye hiçbir fitne ve fesat sokmadan bu yolculuğa beraber çıkma kararı aldık. İnşallah Allah utandırmaz hiçbirimizi. Hiçbirimizi mahcup etmez. Hayırlıysa öyle nasip eder. Ben ta ilk günden söyledim. Yolumuza çıkarız. Zaferi nasip edecek olan Allah'tır. Yani zafer nasip olur, gider bir kurban keseriz. Zafer nasip olmaz, Allah bizi bu vebalden kurtardı diye gider iki tane kurban keseriz. Çünkü bu işler ateşten gömlek. Bizler bunların yaptığı gibi yapamayız. Paranın, pulun bir hesabı vardır. Elhamdülillah bugüne kadar yani <clears throat> şey yapmış olduğumuz, yapmış olduğumuz her işi yani başarmaya gayret ettik. Başaramayacağımız bir takım şeyleri de zaten talip olmadık. Ama bunlar ateşten gömlek. İnsanın işletmesinde nasıl gelir gider tablosu varsa belediyede de çok farklı değil. İller Bankası'ndan gelen giden bir şey var, para var. Bunun karşılığında da bir harcama noktası var. Artırdığın kadarıyla da hizmet edeceksin vatandaşa. Şimdi artıramazsan yakın zamanda olduğu gibi sular kesilir, elektrikler kesilir. Duymayan kaldı mı?
Şimdi sen evde su parasını ödemişsin ama sular akmıyor. Nasıl bir tecellidir bu? Nasıl bir olaydır bu? Ha, o sebepten dolayı inşallah işte birileri bunun üstünü basarak söylüyorum. İtikatta İslamcı, amelde tokatçı olmayacak. Yani insanlar itikatta İslamcı olur, amelde tokatçı olursa yapacak bir şey olmaz. Yani evet, yetimin, garip kurabanın, fakir fukaranın tabii ki hakkı var bu tür şeylerde. Bunların haklarına riayet ederek yapmak gerekiyor. Hani kolay bir vazifeyi soyunmuyoruz. Bu dönem ben şunu söylüyorum. Bu dönem zannetmesin herkes Milliyetçi Hareket Partisi'ne efendim Hüseyin Tosun'u oy atmayacak. Bu dönem üstünü basarak söylüyorum. Herkes kendine oylayacak arkadaşlar. Herkes kendine oy atacak. Bir daha söylüyorum. Bu dönem herkes kendine oylayacak. Kendinin kazanmasını istiyorsa sandığa oyunu atacak. Burada noktalayalım.
Hüseyin Hocam bir dakika. Neydi o itikatta İslamcı, bir dakika. Ha.
Şimdi bu lafım...
Hayır, yok, bunu bir şey yapalım. Pankartla slogan haline getirirsek nasıl olur?
Slogan. Yok, yok. O ben gayri ihtiyari belki bunu söyledim arkadaşlar. Ama bu manada İslamcı olayını lütfen yanlış anlamayın. Hepimiz elhamdülillah bu memlekette Müslümanız. Kimseye biz ayrım içerisinde olmadık. Ben 5 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Hepiniz biliyorsunuz. Allah bin kere razı olsun. Zaten bunları kabullenerek beni içinize aldınız. Yani netice itibariyle şu var. Kimseyi, kapımızdan giren hiç kimseyi zaten AK Partili, CHP'li, MHP'li, benim hiçbir gün MHP'li veya CHP'li diye kapıda farklı bir telaffuzda bulunduğum arkadaşınız var mı şimdi? Olmaz ki zaten. Herkese baktığımız bir insan şablonu var yani. Tek tip insan olarak bakamayız. Onun için diyorum hani itikatta İslamcı demekle itikatta inançlı, yani yanlış yerlere çekilmesin lütfen. İtikatta inançlı, itikatta efendim fakir fukaranın, garip kurabanın hakkı, itikatta tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Ama amelde
Bozuk, bozuk. Ameli bozuk onların.
Yani bir şey, yerel seçimler için bir şey. Kula için belki.
onu değerlendiririz çünkü uç bir laf. Yani o noktada şey değil.
Arkadaşlar, evet, buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlarım, katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın biz yolcu olacağız. Bir Ankara ziyaretimiz var. Ankara'ya gidip geleceğiz. Cuma günü saat 20'de görüşmek üzere. Değerli arkadaşlarım, sayın belediye meclis üyelerim, sayın basın mensupları, hanımefendi ve beyefendiler, değerli ülküdaşlarım, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Ben öncelikle şu geçtiğimiz bir hafta 10 günlük sıkıcı, hepimizi boğucu atmosferde beni yalnız bırakmayan tam destekleriyle, omurgalı duruşlarıyla ve bana güvenleriyle tam olarak arkamda duran bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Kolay bir şey başarmadık. Allah'ın izniyle işimiz daha yeni başladı. En başındayız ama önümüzde çok daha zor, çok daha emek isteyen, çok daha gayret isteyen günlere doğru gidiyoruz. Bu manada hepinizin tam destek olacağına, hepinizden gerekli bugüne kadar aldığım enerjiyi gene vereceğinize inanıyorum. İnancım tamdır. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Allah biraz uğraştık, biraz koşturduk. İlla ki koşmadan, oturduğunuz yerden hiçbir şey olmuyor. Kimseyi kırmamaya özellikle özen gösterdik. Çünkü kırılgan bir yapıya sahip olan Kula'da bir şeyleri başarmak, bir şeyleri tabiri caizse yenilemek, yeniden yaratmak için bir araya geldik. Görüyorum ki Allah'ın izniyle bunu başaracak güçte ve kapasitedeyiz. Son olarak bugün Manisa'daki toplantımızda il başkanlığımızın ve belediye başkanlığımızın da onayını alarak gerek bizim yönetim kurulu onayımız, başkanlık onayımız, gerek ilçe başkanlığı, ilçe belediye başkanlığı adayımızla ilgili son noktayı koyduk. Bugün itibariyle Hüseyin Tosun arkadaşımız Kula Belediye Başkan adayımızdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Duygularımı gizleyemiyorum. Ancak yaşadıklarımdan bir örnekle bitirmek istiyorum. 31 Aralık günü Allah izin verirse, sanıyorum bu saatlere kalmaz. 31 Mart, 31 Mart günü, özür dilerim. 31 Mart günü inşallah bu saatlere kalmadan zaferimizi de ilan etmiş, 3 ileride bizi belediye binamıza dikmiş, başkanımızı da oraya oturtmuş oluruz sayenizde. Söylediğim gibi henüz daha yolun çok başındayız. Şu anda sadece bir adım attık. Biliyorsunuz bundan sonraki süreçte belediye meclis üyelerimiz, eski tabirle il genel meclis üyelerimiz, şimdiki adıyla Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz belirlenecek. Bunda da aynı kararlılıkla, aynı dik duruşla hepinizden bilgi ve teklifi alaraktan, tekrar ediyorum, hepinizden bilgi ve teklifler alaraktan, özellikle partimizin içinde biliyorsunuz irtibat, iletişim en güzel şey hepimiz için. Özellikle partimiz içinde kimseyi de kırmadan. Ancak akıllı bir şekilde bugün Sayın Belediye Başkanım Cengiz Ergün'ün de özel talimatıdır. Bana şu andaki Kula Belediyesi'ndeki bazı belediye meclis üyelerinin gibi sadece elini kolunu kaldıran değil, fikir üreten, fikir yaratan insanlarla listeni getir dedi. Bu insanları hep beraber bulacağız. Bu insanlar aramızda. Bu insanları aramızdan çekip çıkaracağız. Başarılı bir seçim süreci diliyorum. Rabbim kazadan, beladan korusun. Dua ediyorum. Hiç kimsenin burnu kanamasın. Hiç kimseyle kavga etmeden, gürültü etmeden bu süreci tamamlayalım. Zafer bizimdir. Katılmanız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa cevaplamak için hazırım. Buyurun. Sayın Hocam bir şey diyeceğim mi?
15 yıldır yatan, Kula'yı unutan Hüseyin Tanrıverdi yoktur.
Yeni bir slogan bulmuşlar. İnternette okudum. Diyorlar ki Kula ile Manisa el ele. Biz 5 yıldır Kula ile Ankara el ele lafını çok duyduk. Kulalı hemşehrilerimiz bu lafla çok uyutuldu. 5 yıldır Kula ile Ankara el ele. Hele hele 15 yıla yakın da 12 yıl oldu. Neyse seçimler oldu. 12 yıldır da yine Kula ile Ankara el ele. Ne gördük, ne duyduk? Ben şuradan çok merak ediyorum. Halkın karşısına acaba nasıl çıkacaklar?
Bunlar henüz çıkar hocam, çıkar.
Vatandaşa ne diyecekler? Mecliste yaşadığım olaylardan en önemlilerinden bir tanesi de şudur. Burada anlatmak zorundayım arkadaşlar. Denetim komisyonu Ocak ayında seçilir. Mart ayının sonuna kadar bütün belediyenin gelirlerini, giderlerini inceler. Mart ayı sonunda belediye meclisine bir rapor verir. Geçen yıl belediye meclisinde seçtiğimiz denetim komisyonunda çoğunluk muhalefetteydi. Oturduk, samimi söylüyorum. Harcamaların tamamını, inanır mısın? Tek tek, tek tek böyle faturalara tek tek baktık. 6-7 tane madde belirledik. Bunları belediye meclisine bildirelim diye raporumuzu yazdık. Nedir belirlediğimiz maddeler? Dediler ya bunlar, biz geldiğimizde Kulalı esnaflarımıza aş ve iş vereceğiz dediler. Belirlediğimiz maddelerden birisi şuydu arkadaşlar. Alınan hizmetlerin yarısından fazlası dışarıdan teklifle yaptırılıyor. Bizim teklifimiz şuydu. Birinci madde. Belediye herhangi bir iş yapılacağında belediyeye Kula'daki esnaflardan da teklif alınsın. Onların da teklifi olsun. Diğer taraftan bazı yapılan harcamalar vardı, araştırmalar yapılsın. Her şey şeffaf olsun. Neticede dosya, ben dosyayı verdim. Dosyayı ben verdim. Herkes şahit. Toplantı yarım kaldı. Verdiğimiz dosyayı 3 gün sonra kaybettiler. Biz dediler böyle bir dosya almadık dediler. Bunların bu belediyeyi yönetmeye gerçekten hakları yoktur. Bu yalanlarla, bu yanlışlıklarla belediye yönetmeye hakları yoktur. İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi belediye aldığında belediye meclis toplantısını önceden belediye başkanı odasında yapıyorduk. Burada gazeteci arkadaşlardan bazıları yok. O günlerde başka arkadaşlar vardı. Gazetecilere bile belediye meclis toplantısını almayan bir yönetimle karşılaştık. İnşallah ilk meclis toplantısında sadece basın değil, bütün Kula halkı bu toplantıyı Kapalı devre televizyondan, internetten evlerinde seyredecekler. Ben belediye meclis üyesi olarak, şu andaki belediye meclis üyesi olarak ve ilçe başkanı olarak, belediye başkanı olarak kendilerine bu sözün verilmesini istiyorum. Birçok şehirde arkadaşlar meclis toplantıları internetten veriliyor. Kim ne konuştuysa herkes duysun. Neye oy veriyorsa herkes duysun. İnşallah ilk meclis toplantısında bu şeffaflığı Kula Belediyesi'nde uygulayacağız. Sözün sonu arkadaşlar, fazla sözü uzatmayacağım. İnşallah 30 Mart'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını Kula Belediyesi'ne dikeceğiz. Ama belediyeyi teslim aldığımız gün bayrak olmayacak. Rozet olmayacak. Kulalı hemşehrilerimiz olacak. Kulalı insanımız olacak. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Başkanıma da başarılar diliyorum.
Evet, değerli meclis üyem. Buyurun.
Değerli arkadaşlarım, ben gerçi ilçe başkanımız Hüseyin Bey, Faik Hocam bana pek bir laf bırakmadılar ama yani ben şunu söyleyebilirim. Hüseyin Tosun kardeşimiz bizlere güvendi ve bu işe Bismillah dedi, yola çıktı. Ben de diyorum ki biz de cami olarak Hüseyin Tosun arkadaşımıza güvendik ve şu anda beraberce bir yola çıktık. Adımlarımızı attık. Emin adımlarla 30 Mart'a kadar ilerleyeceğiz. Ve son olarak şunu söyleyeyim kısaca. Bizim yönümüz aynıydı zaten. Şimdi yolumuz da aynı oldu Hüseyin Hocam. Yolumuz da aynı oldu. İnşallah Allah-u Teala bizi bu yolda mahcup etmez. Hepinize ve başta tabii ki adayımıza başarılar diliyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. İsmail abim de belediye meclis üyesi olarak söz almasını isterdim dedi. Konuşmayacağım dedi. Arkadaşlar varsa merak ettiğiniz, aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey soralım. Allah izin verirse yola çıktık dedik. Yolumuz açık, bahtımız açık olsun.
Amin.
Dualarınızı, çalışmalarınızı hızlı hızlı bekliyoruz. Sağ olun.